Merhaba, bugün Cuphead'e devam ediyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Çıldırmalık oyun. Bu bilmem kaçıncı dönem. Evet. DLC niye 2 diyor, onu şimdi size göstereceğim. Cuphead diyelim. DLC niye %2 diyor, göstereyim size. Evet, en son burada kalmıştım. Yani normalde ben burada kalmamıştım ama niyeyse burada başlattı. Şaka yapıyorum. Burayı bir deneyeyim demiştim. Evet. Buraya A ile geçtim. Hatta size hemen şöyle göstereyim. Şu sesi biraz kıstım. Pardon, bu değil. Şu lise değil mi ne? Bu bakın. Forest Police, yani ilk Run and Gun A ile geçtiğim için, bir de gördüğünüz üzere bütün altınları topladığım için bana A verdi bu oyun. Ve bakın burada özelliklerde bakın, DLC'yi ben biraz oynayayım dedim ya, merak etmeyin, bossları geçmedim. Sadece mesela şu iki tane şey aldım. Böyle şu ne işe yarıyor bilmiyorum ama bu bakın bu Heart Ring denen şey çok güzel bir charm. Niye biliyor musunuz? Şöyle bir şey var, bakın ne diyor? Gain 1 HP on your first, third and sixth parry. Yani diyor ki bu her parrylediğiniz zaman size 1 HP verir. İlk parry'nizde, 3. parry'nizde ve 6. parry'nizde ve bu demektir ki sizin 6 canınız olabiliyor. Bu müziği değiştiriyor. Bu da Miss Chalice olarak oynayabiliyoruz. Bakın size göstereyim hemen hatta. Tutorial'ı göstereyim. Ne haber Elma? Size hemen tutorial'ı göstereyim. Şöyle Miss Chalice. Direkt gösterilir zaten. Yok, gösterilmedi. Tutorial. Ha evet, Z'yi dash yaptım bu arada. Mesela boşlukla zıplayabiliyorsun. Aa bak, bunda gösterilmedi. Garip. Ne size mesela kurbağa bossları bir denemek istiyorum ben. Kurbağa boss'u bir denemek istiyorum ben. DLC'yi de oynayacağız ana dünyayı bitirdikten sonra. Bu arada evet, DLC bitirmenin, hani DLC yüklediyseniz geçmenin tek yolu, bakın burası açık. Çünkü ben bu kurbağaları Simple'da geçtim. Ki bir en azından özel şey alayım diye bu özelliği. Ve bakın burada eğer müzeyi geçerseniz, buradaki müziği geçerseniz bu arkadaş var. Ben bayağı cutscene'i falan atladım. Bu şu anda biz DLC adasına gidebiliyoruz ama DLC solo oynayacağız ve şu anki hedefimiz ana dünyayı bitirmek. Ve bu çok uzun sürecek. En uzun serimiz bu olacak. Neyse, Clip Join Calamity iyi oynayalım. Yo, çok güzel İngiliz aksanı valla. <laughs> Bakın. Bu double jump yapabiliyor ve en güzel yanı dash ile parry'liyor. Evet. Bunu parry'lemek için dash gerek. Ha bir de şunu aldım. Bu çok güzel bakın. Bunu aldım. Bu çok güzel. Gerçekten çok güzel bu. Şöyle şöyle. Evet. Oo.
Ah be, onu parry'leyemedim, neyse. Şöyle çift jump da güzel. Ha, smoke bomb da aldım. Onun dışında smoke bomb aldım. Aa, acıttı bu. Burada Cuphead'in kontrolleri PlayStation'ınkinden daha zor. Ne oldu ya, bir şey düştü. Heh, kılıç. Aa! Lan bir şeye bakıyordum. Çakal oyun. Bir şeye bakıyordum ben. İyi artık sesim. Bu arada Guppy Granny'yi de geçtim. Bu çekim denemelerinden. Evet, artık <laughs> çekim denemeleri yapıyorum. Çekim denemelerinden birinde Guppy Granny'ye geçtim. Ama onu yüklemedim çünkü o hem çok çıldırıyordum. Böyle bebek gibi bağırıyordum. Ah, bu çift. Bakın size göstereceğim. Bakın şimdi. Ah! Ya çok tatlıydı ya. Ay, bir dakika, tamam. Konsantre olmalıyım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi bakayım. Oh. Aa, bu oldu sanki. Evet, sesi kıstım çünkü ses daha net duyulsun diye. Ah be, onu parry'leyemedim, neyse. Çok iyi vuruyor ha yalnız. Gerçekten çok iyi vuruyor. Şu da çok iyi vuruyor. En kötü Chaser vuruyor. Hani şu şey vardı ya. Oh. Hani atınca böyle hep isabet eden silah. Chaser. Abi! Böyle dashleme ama dash'le parry'nin de zor yanı bu. Bu arada animasyonları çok güzelmiş hani. Animasyonları çok beğendim ben. Merak ediyorum, acaba şeytanı Miss Chalice'le geçersek ne olur? Bu arada bu karakterin adı Miss Chalice. Yani şunu düşünün. Bizim bu ikili kupaysa bu kadeh. Bu kadeh. Chalice. Chalice kadeh demek galiba. Bilmiyorum adı niye Chalice ama kadeh bu hani. Bir kadeh kaldıralım vardır ya, bu kadeh ama bu Ya bir kız karakterin geleceği zaten aslında böyle hani Legendary Chalice'ten de belliydi. Çünkü mesela böyle o karakter önemli. O Chalice, hani Legendary Chalice. Kadeh. Cuphead Show'da da zaten önemli bir role sahip. Önemli role sahip dediğim bir bölümlük yer zaten son bölümde. Ama merak etme, ikinci sezon merak etmeyin. İkinci sezonda onu bol bol göreceğiz. Ayrıca şöyle bir şey de var. Ben öğrendim. Hani bilmeyenler için söyleyeyim. Cuphead Show'un ikinci sezonu hadi biraz hani çok uzun diyebilirsiniz. 2023'te gelecek. Şaka yapıyorum tabii ki 2023'te gelmeyecek. O kadar değil. Yazın gelecek dedik. Yazın son ayında yani Ağustos'ta vizyona girecek ikinci sezonu. Ya kaplan olmaz ama. Kaplan olmaz. Bu benim hayattaki şansım. Kaplan böyle çok kötü ya. Kaplan. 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 Kaplan gibi ısırırım. Lütfen bir de kaplan çıkarma. Sevgili. Ya o para bana nasıl isabet etti? O para bana nasıl isabet etti ya? Ya başlarım böyle işe ya. Üf. Bu kurbağa kardeşleri sevmiyorum zaten ben hiç. Ay. Oh. Bu kurbağa kardeşleri gerçekten hiç sevmiyorum ben ya. Çok gıcıklar. Bilgisayarda daha iyiymiş yalnız. Ha, kontroller daha böyle şey. Ayrıca de şu açıdan bakın, benim PlayStation DLC'm yok. Yani en azından burada DLC ile ve diğer özel silahlarla oynayabiliyorum. Bence Cuphead'in DLC'si çok güzel. Bence ben çok beğendim. Merak etmeyin, onu da bir gün halledeceğiz ama DLC'deki bosslar çok zor. Gerçekten çok zor. İlk boss bile zor. Bu arada ilk boss'ta Kralzar ve şeytan göndermesi var. Bu arada sizin Cuphead'de en sevdiğiniz... Bir dakika. Sizin Cuphead'de en sevdiğiniz karakter hangisi? Benim Kralzar'ı çok seviyorum. Çok şık adam. Adam çok şık, çok rahat, çok profesyonel. Oh, bu kısım kolay. Bu kısım benim en kolaylandığım kısım. Bu nasıl bir cümle ya? Bu arada bu DLC ile beraber 45 liraydı almak isteyenler için Steam'den. Normal Cuphead 31 lira. DLC ile direkt böyle almak isteyenler için 45 lira vermeniz yeterli hani. 45 lira verirseniz Yani 45 liraya alabilirsiniz Cuphead'i DLC ile beraber. Hadi böyle reklamımı da yapayım. Bu arada ben eskiden bir şey sanıyordum. Hani oyun videoları çekmek telifli falan sanıyordum, değil. Çünkü yani sonuçta reklam yapıyorsun yani niye telifli olsun? Gerekirse bütün video boyunca bu bosslarla uğraşabilirim. Bu bossları yenmek benim şu anda bu Cuphead serisindeki tek amacım şu anda. Şu anlık. Şu anlık. Bu arada Ali Deniz Çelebi'yi biliyor musunuz? O Cuphead'de çok profesyoneldir ha. Gerçekten tanımıyorum ama çok takip ederek sevdiğim, severek takip ettiğim birisidir Ali Deniz Çelebi. O peri ustası. Hani şöyle pembe şeyleri böyle perilemek var ya, işte bu Dash de periliyor mesela. Ya da mesela Cuphead ve Mugman böyle çift zıplayarak periliyor falan. Perileme ustasıdır ha ADC. ADC şu anda aramızdaki en iyi perileyen kişi. O var ya şu palyaço Pennywise çakması bir boss var ya, Beppi. Beppi the Clown. Ha, onunla trende minik uçta küçük bir perilenecek yer var. Onu ileriki bölümlerde anlarsınız Beppi olduğu zaman. Beppi gösterildiği zaman o mesela o küçük ucu çok rahat bir şekilde perileyebiliyor. Gerçekten perileme ustası ADC. MADC. <laughs> Çok severim ADC'yi. Oh! Onam ya ama tam da fark ettim, canım gitti. Oldu mu böyle? Bu arada kaplan gelme. Oh. Kaplan gelmesin lütfen. Ya ama bu oyun bunu bilerek mi yapıyor? Ya abi ben yemeyecek. Sakinim. Oyun niye sürekli kaplan çıkartıp duruyor? Oyun niye sürekli kaplan çıkartıyor? Oo, ağır ol. Ağır ol bakayım. Ağır ol, büyüğüm var. Hoş. Hoş. Hoş lan. Oo. Yavaş. Yavaş yavaş. Ribi yavaş. Bu arada uzun zürafa gibi olanın adı Crocs. Bu kısa cüce gibi olanın adı Ribi. Ribi ve Crocs. Oo. Oo. Cuphead'in bazı sesleri var çok rahatlatıcı. Mesela bu Peanut Shutter mı ne? P bilmem ne Shutter var ya, bu bize ilk verilen silah. Bunu mesela ateş ederken çıkardığı ses bence çok rahatlatıcı. Bu kısım zor. İyi de bu kısmı geçtim, tamamdır artık. Oh! Tek de periledim, çok iyi. Hı!
Ya abi! Ne kadar yaklaşmışım? Oha, yarısına gelmişim ya. Ya abi kaplan niye çıkıyor? Bu benim hayattaki şansım mı? Kaplanı hiç sevmiyorum var ya. Ama kaplanı diye ben direkt bütün hayvanları severim de. Hiç perileme zamanım yok. Ama çok tatlı, çok tatlı olmuyor mu? Çok tatlı etek giyiyor. Bu arada arkadaşlar size tavsiye edeceğim bir kitap var. Kısaltılmışını okusam da normalini de okuyacağım yakın zamanda. İki Şehrin Hikayesi, bakın öneririm, çok güzel kitap. Ben ona başladım. İşte İki Şehrin Hikayesini öneririm. Gerçekten. Bu arada editsiz ama Cuphead videolarım benim şu an bir edit programında baktım. Edit demeyelim de hani video check programı baktım. Filmora. <laughs> Onunla baktım. Benim Cuphead videolarımda hiç böyle yana kayma sorunu gibi olmuyor Poppy Playtime'daki gibi. Biliyorsunuz benim Poppy Playtime'da bir yana kayma sorunum oluyor. Onu mesela olmuyor. Hani öyle bir güzel yan var. Hoşlan. Lütfen kaplan gelmesin bak. Ya aa, yılan geldi. Yılan mı sadece böyle zeminden oluşuyor. Ay var ya kaplan. Ah, başım döndü. Lütfen kaplan gelmesin. Oh bu daha iyi. Gerçi kaplana kıyasla. Ya abi benim canım niye gitti? Ben bir şey dokunmadım. Ya orada benim ulti kullanmam lazımdı ya. Biliyor musunuz ben ne yapacağım biliyor musunuz? Gideceğim. Bakın ben gideceğim ve şu Run and Gun'ı yapacağım, tamam mı? Hatta durun, Hilda Berg'ü bir deneyelim. Evet, Hilda Berg'ü bir deneyelim bence. They call me Hilda Berg. Seni Hilda Berg diye çağırırlar. Bana ne? İyi de bana ne? Ah, kapı çarp. Oha, üçlü atıyor, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Üçlü atıyor, çok iyi. Çok iyi üçlü atıyor. Üçlü atması çok iyi oldu. Bence en iyi karakter Miss Chalice. Yani çok kolay parry'leniyor. Dash yaparak parry'leyebilirsin. Çok kolay parry'liyor bir kere. Üçlü atıyor. Bence en güzel karakter Miss Chalice. Çok da tatlı. Çok şirin bir karakter. Çok böyle bıcı bıcı. Anam! Ay bunu unuttum. Ha ha halarını unuttum. PlayStation'da kontrol, bu arada siz bir kontrol etseniz, hani PlayStation'da bir deneseniz, PlayStation'da ekran daha büyük olduğu için daha böyle görebiliyorsunuz. Bilgisayarımın dışına da çıkamıyor. Ey. Ya ikizler olmaz ya. Bunlar en çakalları. Hayır, çok çakal bunlar. İyi, buradan başladılar. Anam. Ama hem bu hem o ya olmaz ki. Hem o hem o olmaz ki. Bunun hiçbir mantığı yok. Bir dakika, ben bir lambamı takacağım. Çok karanlık oldu. Size tavsiyem karanlıkta asla böyle bilgisayar ekrana bakmayın. Gözlerinize çok zarar. Tavsiye. Evet tamam. Oh. Tamam. Oldu bu bak. Oldu. Tamam. Bu arada Technoblade anısına bir video. Ya Technoblade'den bahset. We don't talk about techno, no, no, no. We don't talk about Bruno. But. O çok ikonik, o çok güzel bir şarkı ya. Böyle bir sürü versiyonu çıktı onun. Hatta size şöyle söyleyeyim, 2021'in en popüler şarkısı bile olabilir. We don't talk about Bruno, no, no, no. We don't talk about Bruno. But it is our wedding, it is our wedding day. And it was... Sizin en sevdiğiniz karakter ne? Benim kesinlikle Camilo'yu ben çok seviyorum. Çok komik, çok eğlenceli bir karakter. Hadi şey. Lan çok hızlandı. Ben parry'leyemedim de. Ama sen çok çakal bir şeysin. Ama update'le, güncellemeyle getirmişler bunu. Bu kadar zor. Bu hahaları bu kadar çok hızlanmıyordu. Bunu güncellemeyle getirmişler. Vay sizi gidi sizi. <coughs> Güncellemeyle getirmişler. Bu hahaları bu kadar hızlanmıyordu bunun. Ben bir kere de parry'lenecek aslında şaşırırım ya. Kesinlikle burçları gönderme.
Aa! Ya abi! What? Değmedim ki, ucum mu değdi ya? Bu çok pislik bir şey. Şu uçak bosslarını ben hiç oynayamıyorum var ya. Perlenecek atmayacak. Ben Cuphead'i biliyorum. Ben Cuphead'i biliyorum canım. Cuphead'i ben biliyorsam. Ya abi. Perileyememek gibi bir gıcık his var ya, o. Ona yakalandım. Bu arada size tavsiyem DLC. Ha, periledim. DLC böyle hemen oynamayın. Daha böyle şeyler iyi olan şeyler konuşamadım ya. Daha iyi şeyler olabilir. Hani eğer normal DLC'siz DLC olmadan bitirirseniz daha iyi şeyler olabilir. <coughs> Mesela ikinci dünyada bir piramit boss'u var. Eğer kendi etrafınızda dönerseniz bu birkaç kere olabiliyor. Sınırı yok. 8 canınız oluyor hani. Hey. Abi ikizler mi Eros mu? Eros. Bu en kolayı. Gerçekten. Vay anasını an. Ah. Kolay ama ha gerçekten. Özellikle Chalice olunca şu. Ah. Abi! Ben bittim yalnız ha. Bunun bir hayali var. Öyle böyle değil. Bunun bir hayali var. Öyle böyle değil. Bu çok fena bir hayali var onun. Biliyor musunuz siz? Ya abi şaka mısın? Aa, tam da gelmişim. Tam da gelmişim. Yemin ediyorum. Bu çok yakındı. That was cool. Abi. Wow. Yavaş ol koca oğlan. Yavaş.
Bu arada ben bazı yerleri açmak için Simple'da oynuyorum. Evet, da simple. Ne dersiniz? Önce yorumlara yazın. Önce Simple'ı mı yapayım yoksa önce... Allah'ım. Daha ilk bir... Ya siz bunu izleyince... Siz bunu izlerken birinci bölüm yayınlanmış olacak da. Ya ben bunu çekerken daha birinci bölümü yayınlamadım ha. Öyle bir soru. Bazen bilgisayardaki kontrolleri pek alışamıyorum. De bakmadan yapmak biraz zor oluyor. Abi şaka mısın sen? Abi böyle saçma bir şey yok. Hem perilerken hem canın nasıl gidebiliyor? Ya bunun mantığı, akli bir dengesi yok. Bunun mantığı yok. Mantık yok, mantık. Ağla lan ağla. İyi gelir. Ya açılırsın. Sesler geç geliyor lan. Gelsene. Ben en iyisi var ya, ben bir... Ya şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ben bu oyu... Ben var ya bu oyunun